Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk türlü yapıyorum. Tam bir lezzet bombası, bol proteinli, yanında pilavla iftar sofralarınızı şenlendirecek. Şimdi tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Küp küp halinde bir tane büyük boy patatesi doğramaya başlıyoruz. Doğramış olduğum patatesleri kızgın tavamın üzerine alıyorum. Karıştırıyorum, kızarmaya bırakıyorum. Bu sırada dört yüz gram mantarlarımızı doğramaya başlıyoruz. Küp küp aynı büyüklükte doğrayacağız. Mantarları doğrama işlemi bitti. Şimdi bir boy kuru soğanı doğramaya başlıyoruz. Çok küçük doğramıyoruz. Normal büyüklükte doğramaya başlıyoruz. Doğramış olduğum soğanlarımı da tabağıma alıyorum. İki tane kapya biberimizi doğramaya başlıyoruz. Üç tane sivri biberimizi aynı şekilde doğruyoruz. Onları da tabağımızın içerisine alıyoruz. Şimdi beş tane domatesimizi rendeliyoruz. Domateslerin üzerine dört diş sarımsaklarımızı rendeliyoruz. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. dört yüz gram tavuk kuşbaşını içerisine alıyorum. Doğradığım kuru soğanları da tavukların içerisine alıyorum. Karıştırıyoruz. Sırasıyla biberlerimi de tavamın içerisine aldım. Onları da karıştırıyorum. Doğramış olduğum mantarları da tavanın içerisine alıyorum.
Karıştırıyoruz, kavrulmaya bırakıyoruz. Birer tatlı kaşığı pul biberi, karabiberi, kekik ve köri içerisine alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da içerisine aldık. Karıştırmaya başlıyoruz. Üzerine rendelemiş olduğum domatesle ve sarımsakları içerisine alıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı salça ilave ettim. Karıştırıyorum. Bir beş dakika pişince altını kapatacağım. Pişirme işlemimiz bitti. Şimdi borcama yarısını döküyorum. Kızartmış olduğum patatesleri üzerine alıyorum. Şimdi tekrar üzerine karışımımızdan döküyoruz. Üzerlerine çeri domatesleri diziyorum. yüz yetmiş derecede fırında yarım saat pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi pişti ve üzerine kaşarını dökeceğiz. Üzerine hafif kırmızı biber gezdiriyorum. beş dakika sonra hazır. Evet, harika duruyor. Gördüğünüz gibi tam iştah açıcı bir yemek oldu. Sunumumuz bu şekilde. Yanında pilavla tam bir protein besin kaynağı. Afiyet olsun. Bu tarifimizin sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Marifet bizde, izlemek sizde. Güzel günler hep birlikte. Hoşça kalın.